Tüm çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. Daha önce kooperatifin sebze ekimini gerçekleştirmiştik. Bugün de kuru fasulyemizi ekiyoruz. Şimdiden bereketli olsun diyoruz.
Ben de 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. Özellikle bölgemizdeki çiftçi kardeşlerimiz başından beri bizimle birlikte oldular. Bugün de burada hem çiftçi kardeşlerimizin bu anlamlı gününü kutlamak hem de bölgemizde birlikte üretimi gerçekleştirmek için fasulye ekimine başlayacağız. Elmalı Kooperatifi olarak çiftçilerimizle birlikte çalışmaya, onlarla birlikte üretmeye devam edeceğiz. Ben de hem bereketli olmasını diliyorum hem de bu sezonun tüm çiftçilerimize bol kazanç getirmesini temenni ediyorum.
Vallahi o kadar ot var. Rapor attım. Kaç tane
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben Ankara'ya gittim. Baba Türkiye'de dün kuru fasulye bir foto kalkıldı ilk defa.
Evet.
Vallahi ben biliyorum.
Hadi.